Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle platonikler için, platonik ilişkiler için bir açılım yapmak istiyorum. Ee, bayağıdır yapmıyorum galiba. Güncel enerjileri yoklamak istiyorum ama bu açılımda ne düşünüyor, ne hissediyor, ne olabilir değil. Ee, şunu merak ediyorum ben. Platonik olduğunuz kişinin size karşı enerjileri nasıl? Öncelikle buna bakacağım. Sizi tanıyorsa, tanımıyorsa da nasıl olabilir? Bunlara bakacağım. Uyuşabilir misiniz, uyuşamaz mısınız? Ve bu kişiyle sizi bekleyen bir birliktelik var mı? Yani bu kişide bir kavuşma şansınız, bir kavuşma, bir ilişkiye başlama gibi bir durumunuz söz konusu mu? Bunlara bakmak istiyorum. Kolektif bir bakım, bakım olacak. Kolektife hitap etmek istiyorum ben. Bakalım enerjiler bana neyi verecek? Öncelikle ben bu kişiyle sizin aranızdaki enerjiler nasıl olabilir? Buna bakmak istiyorum. Platonikler için aklınızdaki kişiyle aranızdaki enerjiler neler olabilir? Kendisini attı, o yüzden alacağım. Bütünün en yüce hayrına ve iyiliğine olmasını niyet ediyorum. Platonikler için aklınızdaki kişiyle aranızdaki enerjiler neler olabilir? Evet, şöyle kapalı geldi. Biz de kapalı yapalım başta. Evet, şimdi bakalım tek tek açalım. Kupa Kralı, Kupa İkilisi, Değnek Kralı, Adalet. Platonik olduğunuz iki kişi mi var? İki farklı kişi mi var acaba sizin aklınızda? İki farklı kişiyi mi merak ediyorsunuz? Yani iki farklı kişiye karşı hoşlantınız, hisleriniz olabilir. Ee, buna, bunu aldım ben. Dengelenmekte zorlandığınız, yani ikisinden birisi de olur diyebileceğiniz enerjilere sahipsiniz kolektif daha çok. Ya da e, şunu söylemek istiyorum. Tek bir kişi varsa da aklınızda hoşlandığınız, platonik olduğunuz tek bir kişi varsa da burada bu kişinin de size olan duygularının olduğunu söyleyebilirim ama birazcık gelgitli bir karakter. Yani çok istekli gözüküp sonrasında motivasyonu düşüp bir kendisini geri çekiyor ve sizi bekletiyor olabilir. Ya bir kere burada sizin daha çok emek vermeniz, sizin sizden daha çok çaba, emek, zaman, enerji vermenizi isteyebilecek bir karakter. E, bunu söylemek istedim. Aslında ilişkiye başlasanız birbirinizi çok dengeleyebileceğiniz, yani çok da net, güzel bir ilişki başlangıcı olabilir mi? Evet. Ee, ama bu kişi sizi birazcık bekletebilir. Çok kaygan enerjilerde, yani Özellikle su grubu olabilir kendisi. Yengeç, balık ve akrep burcu olabilir. Aslında sizi gör, sizinle görüşmekten, sizinle birlikte olmaktan, konuşmaktan çok fazla mutluluk duyabilecek ya da mutluluk duyabilen bir karakter. Şimdi tanışıyorsanız mutluluk duyan ama tanışmıyorsanız mutluluk duyabilecek. Yani sizi daha tanımıyorsa, sizden haberdar değilse sizinle görüşmekten, konuşmaktan çok mutluluk duyabilecek bir karakter. Yani yorumlarımı bu şekilde alabilirsiniz. Çok istiyor aslında. Bir nebzede de bakıyor. Size karşı hisleri ve arzuları, istekleri var. Öyle bir karakter. Yani karşılıklı bir de platonik olabilirsiniz. Fakat bu kişi radikal bir kararı alıp harekete geçemiyor ve belki de diyor ki ben elimden geleni yaptım. Atıyorum gittim sosyal medyadan ekledim. Fotoğraflarını beğeniyorum. Storylerini like'lıyorum. İşte storylerine emoji koyuyorum. Ya da gittim tanıştım. İşte az da olsa bir sohbet ettik. Ee, elimden geldiğince atıyorum bir çay kahve içelim mi dedim. Gibi gibi. Yani ben elimden geleni yaptım diye de düşündüğü enerjide olabilir. Ya da hiç böyle bir durum yoksa da e, nasıl diyeyim, sizinle dengelenebilecek ama bir noktada terazi şaşabilir burada. Yani bir haksızlık yapabilir. O haksızlık da şu: daha çok sizden bekleyen, daha çok sizden isteyen, ben yeteri kadar yaptım deyip hani zaten bana karşı hislerin var. Çabala bakalım nasıl çabalayacaksın. Hani bir noktada da neler yapabiliyorsunu denemenizi isteyebilecek de bir karakter olarak geliyor e, aklınızdaki kişi. Peki bu kişiyle bir uyum sağlayabilir misiniz? Kupa Prensi. Bu kişiyle bir uyum sağlayabilir misiniz? Aklınızdaki kişiyle bir uyum sağlayabilir misiniz? Çok fazla istiyorsunuz bu kişiyi. Çaba var burada, emek var, çaba var. Ama bir noktada da e, kendinizi gizliyorsunuz. Bu kişi sizin ya eğitim hayatınızdan ya da çalıştığınız yerden bir insan. Aklınızdaki kişi. Ya da ortak gördüğünüz, atıyorum spor salonu, bir kurs, eğitim kurs gibi yerler olabilir. Böyle yerlerdeki bir karakter olabilir platonik olduğunuz kişi. Yani çok özlediğiniz ve bana kalırsa bu kişi de sizi gör, gör, gören, yani kolektifte tanışanlar çok, birbirlerini görenler çok, atıyorum aynı sınıf, aynı okul, işte aynı iş yeri, birbirini görenler çok ve bir noktada birbirinizi çok fazla özlediğiniz enerjiniz var. Uyuşabilir misiniz dediğimde, e, şimdi burada yalan dolan e, işin içine girerse, ki ben daha çok güvenilebilir bir karakter olarak alıyorum ama Burada dişil taraf, yani ister aklınızdaki kişi dişil ister eril olsun hiç fark etmez. Ama bu ilişkide dişil taraf çok daha bağımsız, çok daha özgürlüğüne düşkün, kendisine pek yanaştırmayı sevmeyen bir karakter olarak geliyor. Ve çok böyle e, sivri, iğneleyici lafları olabilir. Her şeyi beğenmeyen, daha böyle kendi doğruları olan bir karakter olarak geldiği için ilişkide sadece bunun aşılması gerek, gerekecek olabilir. Aranızdaki uyum sadece bu olabilir ama birbirinize gerçekten çocuk masumiyetinde yaklaşabileceğiniz, yani hani çocuklar hiç ayırt etmeksizin birlikte olup birlikte oynayabilirler. Hani e, sizin aranızdaki ilişkide de böyle masumluk ve saflık hakim olacak olabilir. Duygusal, daha çok duygusal ama burada e, ilişkinizde dişil olan taraf çok daha mantıksal, mantıkçı yaklaşacak da olabilir. E, bu noktada bir, ta- bir takım uyuşmazlıklar olabilir. Ya da çok böyle bağımsızlığına düşkün olduğu için atıyorum kılık kıyafetinde e, daha özgür olmak isteyecek olabilir. Bazı tabuları yıkmanız gerekecek olabilir. Aranızda bir uyuş, uyuşmazlık var mı ya da bir uyum var mı diye baktığımda böyle bir enerji geldi. Olabilir diyorum hep ilişkiye başlanıldığında ama çok fazla ya aynı iş yerinden ya aynı e, okuldan, eğitimden ya da ortak arkadaşlarınız var sizin. Ortak arkadaşlarınızın vesilesiyle tanıştığınız bir karakter bu kişi. Aklınızdaki kişi. Şimdi olabilir misiniz diye bakıyorum. Bu kişiyle birlikte olunabilir mi? Bir kere her iki tarafta duygularını saklıyor. Duygularını göstermiyor. Birbirlerinden kaçıyor. Değer verirsem açığa çıkarırım korkusu var. Ama bir noktada da kaybetme korkusu da var. Yani mücadele et, elinde tutmaya çalış, arandaki iletişimi kuvvetlendir gibi bir durum söz konusu. Araya girebilecek bir uzaklık var, bir mesafe var. Ama bu insanla daha çok olabileceğiniz enerjiler yok. En azından şu anlık. Yani bakıldığında belki bir hani karşı taraf bir adım atabilir ama diğer taraf daha böyle maske takabilir. Çünkü gidebileceği bir yer var. Belki taşınacak. Belki bilmiyorum erkekse askere gidebilir. Ya da bir görev için gidebilir, atanabilir. Yani burada bir uzaklık var. Ama maske, yani gideceğini bildiği için de size karşı duyguları yokmuş gibi davranacak olabilir. Ve bu sebeple ım, vur kaç gibi de ya burada sanki hem belli edecek hem de sonrasında hayır ya yanlış anlamışsın deyip böyle bir kaçıp gidebilecek de bir e, karakter gibi alıyorum. Yani böyle bir umutsuzluğa düşünebilecek bir ilişki olabilir aranızdaki ilişki boyutu nasıl ilerler diye baktığımda, bir kavuşma olabilir mi diye baktığımda şöyle tekrardan kartları almak istiyorum.
Ya bir kere bir kavuşma olabilir kesinlikle sizin istekli olduğunuz şekilde ama ya burada şuna da dikkat edin. Platonik olduğunuz kişinin hayatında birisi de olabilir. Aynı zamanda size karşı duyguları olabilir. Ya ben de ilk başta siz iki kişiye platoniksiniz dedim. Bu da olabilir ama yani daha çok platonik olduğunuz kişinin de hayatında iki farklı. Yani bir tarafta siz, bir tarafta evli olabilir. Hayatında bir kız, bir kadın ya da bir erkek olabilir. Yani burada çünkü iyi enerjiler almadım platoniğinizle alakalı. E, bu noktada açıkçası ya daha böyle flörtleşmek adına bir ilişki olabilir. Ciddi bir ilişki değil de daha böyle bir flörtleşmek adına. Çünkü bu karakter birazcık kısıtlanmayı sevmiyor. Ee, size karşı pek de böyle kısıtlanmak istemeyen ya da ilişkisinde kısıtlanmak istemeyen bir tavrı ve hali var. E, bu noktada bir kendisini açığa çıkarabilir. Sana karşı hislerim var ya da seni çok güzel, çok alımlı buluyorum diyebilir ama duygularını açabilecek şekilde değil. Yani bir uzaklaşma durumu var ve bunun sebebi hayatında birisinin olması ya da e, zor da olsa evlendirilmesi gibi bir enerji var. Sizden gizleyebileceği ama sonra sizin duymanızla birlikte öfkelenebileceğiniz e, bir durum var olası gelecekte. Yani hani bana karşı ilgin vardı, ne oldu sözlenmişsin, ne oldu evlenmişsin gibi, nişanlanmışsın gibi bir enerji var açıkçası. Sizi kızdırabilecek. Çünkü başta gizleyip yaklaşacak. Çok güzelsin, seni çok güzel buluyorum deyip hani böyle bir e, konuşma, içini dökme ama hani seni seviyorum gel birlikte olalım gibi değil. Hoşlantısını belli etme ama gizlediği ne var? Evlilik durumları var. Evliliğe doğru gidebilen bir karakter platoniğiniz. Ve biz ve öğrenilecek tüm tüm herkes tarafından ki ortak arkadaşlarınız var. Aynı eğitim ya da aynı e, okuldan ya da aynı iş yerindensiniz. Duyulmayacak gibi değil. Ve bu noktada da e, kızgı, kızabileceğiniz, öfkelenebileceğiniz bir karakter. Yani burada bir kavuşum açıkçası çok görmüyorum. Kavuşumdan kastım bir birliktelik yok. Yani ilişki başlangıcı yok. Sadece duyguları, duygusal anlamda sizden hoşlandığını ifade edebilecek bir e, karakter olarak da alıyorum platoniğiniz için. Evet, bakalım, bakalım. Devam edelim. Ama birbirinizi görmediğinizde de birbirinizi özlediğiniz enerjiniz var ya. Yani bir noktada da gerçekten aranızda cinsel çekim var. Duygular var, tutkular var. Yani birbirinize karşı, yani birbirinizi çok seksi bulduğunuz belki de enerjiler olabilir. Yani hatta belki aranızda böyle hmm, yanlışlıkla değil demek istemiyorum ama yani belki olası gelecekte bir birlikteliğe bile imza atacak olabilirsiniz bir noktada.
Kazara da olsa. Çünkü burada bir nihai bir kaza var. Ve e, ilişki başka bir boyuta taşınacakken bu karakter işte uzaklaşabilir. O yüzden aklınızdaki kişiye dikkat edin diyebilirim. Yani niyetini değerlendirin. Size yaklaşma biçimini değerlendirin. Platoniğiniz de olsa. E, çünkü yaklaşabileceği durumlar var ama sonunda bir başkalaşım var. Yani bir son var. Ve bu noktada kendinizi de yenilemeniz gerekiyor. Yani bu kişiye olan duygularınızı, düşüncelerinizi, bakış açınızı yenilemeniz gerekiyor da diyebilirim. Çünkü yani birazcık e, açıkçası hayatınızdan belirli bir e, zaman çalabilir. Yani merhamet ediyor aslında. Gerçekten değer verebilir bu kişi, bu kişi sizinle bu durumları yaşarsanız eğer. Ki ben kolektif adına böyle bir enerji görüyorum. Böyle saklayıp saklayıp duygularını gösterip yakınlaşıp hatta belki bir tensel birliktelik bile yaşayıp sonrasında kaçıp giden, gerçeklerin ortası, ortaya çıkmasıyla birlikte sizi sinirlendirebilir. Ve bir noktada da hani E, yani merhametle yaklaşabilir. Evet biz bunları bunları yaşadık ama artık benim rotam farklı deyip artık yeni bir yola gidiyorum deyip hani e, sizi de bir e, bitirebilecek bir karakter olarak alıyorum platonikler için. Kolektif için böyle geldi enerjiler. Ya bağımsızlığından, bağımsızlığınızdan ödün vermeyin. Gerçek anlamda bunu söyleyebilirim. Yani açıkçası güvenilir gibi durdu ama sonrasında e, gerçek yüzünü gösterdi, gerçek enerjilerini gösterdi. Yani böyle birazcık da çapkın bir karakter açıkçası. O yüzden size haksızlık etmesine izin vermeyin. Her kimse platonik olduğunuz kişi. Duygularınızla oynamasına izin vermeyin. Sizi kullanmasına izin vermeyin. Yani bu açılım için bunu söylemek istiyorum. Alma verme dengesini sağlamak adına kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel açılım almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip oradan da beni takip edebilirsiniz. Ama tekrar ve tekrar söylüyorum. Hani bir açılma var. Yani açılmadan kastım seni seviyorum, gel sevgili olalım, şöyle olalım değil. Yani seni çok güzel buluyorum deyip böyle bir flörtleşme gibi olup adını koymadan bir ilişki hayatınız var. Yakınlaşabileceğiniz, görüşebileceğiniz, buluşabileceğiniz, birlikte vakit geçirmekten hoşlanabileceğiniz dakikalar yaşayabilirsiniz ama bir yandan da bu, bu kişinin hayatında ciddiyete doğru gidebileceği bir kız arkadaşı, bir erkek arkadaşı olabilir. Yani bu noktada e, aranızda istenmeyen e, belki de e, duygusal yakınlaşmakla birlikte bir tensel birliktelik olabilir. Ama sonrasında hani bir yol ayrımı gidilebilir. Ya da bu kişi sizinle e, sadece cinsel birliktelik teklif edebilir. E, böyle böyle bir enerji alıyorum. Ama daha çok size gizlediği her ne varsa yakın bir zamanda foyası ortaya da çıkacak bir karakter olarak alıyorum. Yani özetle e, bu şekilde diyebilirim. Siz de kendinizi yenileyin. Yani değersizleştirmeyin. Siz çok değerlisiniz. Bunu hep farkına varın. Ve bu kişiye bakış açınızı değiştirin. Ya da ilişki hayatınızda imgeleyin. Yani nasıl birisini istiyorsunuz? Nasıl birisi hayatınıza girmeli? Sizi mutlu edebilecek kişi nasıl biri olmalı? Gibi gibi. Ee, böyle meditasyonlar, çalışmalar, olumlamalar, bilinçaltına olumlu mesajlar ve kodlar, kodlamalar yollayabilirsiniz. Ee, böyle geldi enerjiler.
Dilerim ki faydalı olmuştur. Dilerim ki en yüce hayrınıza ve iyiliğinize olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.